Gemini, DeepSeek, Claude ve diğerlerini de ekleyince yapay zeka devriminin suya doymayan bir süreç olduğu açıkça görülüyor. Ancak bu çarpıcı iddiaya rağmen bazı uzmanlar Sam Altman'ın su kullanımı ile ilgili tahminine şüpheyle yaklaşıyor.
At this point, there was just not enough information for me to agree with or trust the number. Their number was perhaps referring to some tiny models. We're considering a medium-sized large language model. That's the size of GPT-3. Basically, if you write an email or ask some questions, if you have 10 to 50 queries, you're going to be consuming roughly 500 milliliters water.
Bu hesap soğutma ve elektrik üretiminde kullanılan suyu da içeriyor. Sam Altman'ın su kullanımı ile ilgili açıklamasının detaylarını OpenAI'ya sorduk ancak şirket yanıt vermedi. Her halükarda şunu söyleyebiliriz. Yapay zeka çok su tüketiyor. Peki neden? Yapay zekaya sorulan her bir sorunun yanıtı karmaşık hesaplamalar gerektiriyor. Bu işlemler dünyanın en güçlü ve özel bilgisayar çiplerince devasa veri merkezlerinde gerçekleştiriliyor. Hatta kullanıcılar soru sormadan önce bile modellerin eğitim süreci bu çiplerin yoğun şekilde çalışmasını gerektiriyor. Bu yoğun güç nedeniyle uygun şekilde soğutulmazsa donanım aşırı ısınabilir ve zarar görebilir. Çoğu veri merkezi hava soğutma sistemleri kullanıyor. Bu yapay zeka öncesi yeterliydi.
But now, because these data centers and the infrastructure that's going in is so much more energy intensive, there are liquid cooling approaches that are now being implemented.
Bakteri oluşumunu, tıkanmaları ve çürümeyi önlemek için kullanılan suyun temiz olması gerek. Bu da çoğu zaman içme suyu kullanıldığı anlamına geliyor. En yaygın sıvı soğutma süreci şöyle işliyor. Soğutucu sıvı sunuculardaki işlemci çiplerinin üzerinden geçirilerek ısıyı emiyor ve ısı değişim ünitesine aktarıyor. Su, soğutucunun sıcaklığını düşürmek için kullanılıyor. Soğuyan sıvı tekrar bu kez sunucuları soğutmak üzere kullanılıyor. Isınan su fanlar ve buharlaşma yoluyla ısının dağıtıldığı soğutma kulelerine yönlendiriliyor. Bu süreçte suyun bir kısmı buharlaşıyor, kalan kısmı birkaç kez daha dolaşıma giriyor ve sonunda yerel su kaynaklarına boşaltılıyor. Nihayetinde suyun %80'lik bir kısmı buharlaşıyor.
What it means is that this type of water is gone and that we are extracting water from a water circuit that is necessary for irrigation, for human consumption and hygiene.
Veri merkezlerinin su kaynakları ve elektrik şebekeleri üzerinde oluşturduğu baskı dünya çapında kaygı yaratıyor. İspanya, Hindistan, Şili, Uruguay ve ABD'nin bazı bölgelerinde protesto gösterileri düzenlendi. Sadece veri merkezlerinin çalışması değil, onları çalıştırmak için gereken elektriğin üretilmesi de çok su gerektiriyor. Kömür, gaz veya nükleer enerji santralleri türbinleri suyu buhara dönüştürerek çalıştırıyor. Uluslararası Enerji Ajansı, yapay zekaya özel veri merkezlerinin elektrik talebinin 2030'a kadar %400 artarak 300 terawatt saate ulaşacağını öngörüyor.
Bu yaklaşık olarak Birleşik Krallığın bir yıllık elektrik tüketimine eşdeğer. Elektriğin yanı sıra yapay zekayı çalıştıran yarı iletken çiplerin üretiminde de suya ihtiyaç var.
So water is both used directly and indirectly in the whole supply and creation chain of AI technologies.